çok boktan bir iş bu iş. Oğlum oh yani. Oh gideri de bir iş oh oh ki oh oh. <laughs> oh. Oh. Frekansa bak ya. Evet sayın seyirciler görüyorsunuz. Bir koyu ver işte tuvaleti dikadı. Zeytinler için ne diyorlardı? Kalibre mi diyorlardı falan? Ay bu kaç kadar... kalibre? <laughs> Yarı çabuk kaç Hanım. 70'lik hava. <laughs> şey, <laughs> evet, mandaka gibi. iş attı. <laughs> Çok boktan bir iş. Aynen öyle Şimdi Ali'cim şu deliği görüyorsun değil mi? Deliği. ne sokayım biz öyle? Sekizci olduk, manda evet, ve Hikurisi. Muhammed de burada kırma, kırma. Kırmadan olmayacak mı? Şöyle bir bakacağız. Evet, kırmadan olmayacak. Şu anda kırmaya başladı. Bakacağız.